Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blender'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bu arkadaşlar müjdelendik. Blender'ın yeni sürümü çıkmış. Hemen size de o sürümünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir sürümü çıktı. Biliyorsunuz ki ben Blender'ı hemen size göstereceğim. Aa, burada çıkmadı. Bir dakika, hemen size göstereceğim. Size bir kez tıkladım. Evet, görüyorsunuz. Blender üç nokta biri kullanıyordum ben üç haftadır. üç hafta sonra yeni bir tane e, çıkartmışlar. Aslında arkadaşlar üç nokta bir nokta iki sürümüyle üç nokta bir sürümü aynı şeydir. Sadece e, ismini değiştirmişler, sürümün adını. Buradan yeni bu e, yeni sürüm diyelim. Çünkü Blender'ın kendi YouTube kanalına da bir video gelmedi. Biliyorsunuz ki ben <laughs> daha doğrusu biliyorum ki üç nokta bir çıktığı zaman bizi bilgilendir, çıktı anlıyor, çıktığını söylemek için YouTube kanallarından bir video yayınlamışlar üç hafta önce. YouTube kanalı, YouTube kanalında kenarlara bir altlara bir yerlere koyarım. Bu da abone olmayı unutmayın. Abone sayımız çok az. Böyle yaratıcı fikirler, böyle e, öğretici fikirlerin daha da insanlara yayılması için abone olmayı unutmayınız. Like de atın. Arkadaşlar e, bunu ben indirdim. Az önce çıktı. Az önceki videoda gördüm. Size video çekiyordum. Şimdi arkadaşlar e, ben bunu indirdiğim zaman size bir şey gelecek. Next'e basamayacaksınız. İndiremeyeceksiniz. Çünkü size bekleyin. Lütfen bekleyin. Setup'ınız hazırlanıyor diyecektir. Yani biliyorsunuz ki sürüm notlarına girelim. Bakın üç nokta bir hala burada. Buradan üç nokta download üç nokta bir dedim. Ve sizi tam tamına buraya bekliyorum. Ben e, size bu size bu videoyu çekmeden önce ben üç nokta bire tıkla, tıkladım arkadaşlar. Böyle sürüm notlarına gelip üç nokta bire tıklayıp download üç nokta bir dedim. Bekledim, bekledim, bekledim. Ya tam tamına on beş dakika bekledim ve indirmedi. Ben de şunu düşündüm. Beni üç nokta bir nokta iki attı. Neden? Çünkü üç nokta bir nokta iki ile üç nokta bir aynı şey olduğunu anladım. Çünkü basınca bakın bir, iki, üç. Bakın böyle. Hemen thanks, thanks, ee, you are buraya atması gerekiyor. Ve ben indirmiştim bu arada, iptal edeceğim. Yani mesela gene tıklayalım. Sürüm notları üç nokta bir.
Böyle gibi böyle. Yani hemen sizi thanks, yani teşekkürler. Ya, teşekkürler karşılamaydı. Burada thanks işte Breaking yazması gerekirken hemen hemen yazması gerekiyor. Yazmıyor. Bakın buna tıkladığımda kaç saniyede açılacak? bir, iki, iki. iki saniyede you are Breaking diyor bize. Yani üç nokta bir ile üç nokta bir nokta iki aynı şey, sadece üç nokta bir bir sıfır bu arada üç nokta bir sıfırdan üç nokta bir ikiye getirmişler adamlar. Adamların keyfi yani kardeşim. Yani şunu e, anlıyoruz. üç nokta bire tıkladığınız zaman sizi üç nokta bir nokta iki yapacaktır. Çünkü üç nokta bir ile üç nokta bir nokta iki aynı şeydir. Aynı şeyi, aynı şeyi olduğunu bize söylüyor. Bu arada üç nokta bir nokta iki ne zaman çıktı? Yapılar bölümüne geleceğiniz zaman görüyorsunuz. Oo! Bir dakika, sürprizle yine karşılaştık ya. Bugün alfa, yani daha yeni yapılmış. Bu arada eğer bakın üç nokta bir nokta ikinin yanında kararlı kararlı diyor. Bunun anlamı bu, kararlı sürüm. Yani kararlanmış, çıkartılmış. Yani üç nokta bir nokta artık yok. Bu var. Kararlı sürüm. Bunu indirebilirsiniz. Bu kararlandı, onaylandı anlamına geliyor. Yapımcı tarafından onaylandı. Yapımcı yaptı bunu. Yapımcı size onayladı indirmenize. Alfa'yı indir indirebilirsiniz aslında alfayı üç nokta iki nokta sıfırı. O da iyi sürüm. İşte siz üç nokta bir nokta iki indireceksiniz. Kararlı sürümüdür. Kararsız sürümü üç nokta iki nokta sıfır. İndirdiğiniz an kurulumunu size hemen göstereyim. İndirmeler. Blender. Evet. Bekliyoruz. Evet, böyle bir şey geldi önümüze. Diyor ki biz next'e basıp indirmemiz gerekiyor. Diyor ki canım kapat diyor. Kapatmıyorsunuz. Please wait while the step. Stop. Lütfen bekleyin diyor. Setup'ınız hazırlanıyor diyor bize. Setup'ımız yani kurulumumuz hazırlanıyor. Bekliyoruz. Hazırlanıyor kurulumumuz. Bu da videonun başında size bir yazı vereceğim. Son e, kuruluma kadar izleyin. Kurulumda önemli bir e, bir şey çıktı. Evet diyeceğim. It's welcome to the Blender Setup Wizard. Geldi. Next'e basıyoruz. Bakın. X versiyonu ne zaman çıkmış? iki bin on yedide. Vay be.
Buraya açıp next. Hiçbir şey ellemeden. Bakın üç nokta bir nokta bire at, e, kuracağım diyor. Aslında evet, e, üç nokta bir sürümü ile üç nokta bir nokta iki sürümü aynı demiştik ve onun ispatı burada da karşımıza çıkıyor. üç nokta bir ile üç nokta bir nokta iki aynısı. Burada da ispatı çıkıyor arkadaşlar. Next. Install. Sen, sizle birlikte kuralım. <laughs> Bu arada Tarihin Dünyası ee, Tarihin Dünyası kanalımızın adı. Bu arada fark etmişsinizdir. Kobon sıfır seksen üçtü ve biliyorsunuz ki bütün YouTuber'larda mesela Enes Batur'da, Orkan Işıtmak'ta bayağı bir tanıdığınız YouTuber'larda videolar kısmına tıkladığınız zaman üstte bir resim belir, belirir. Bu e, kanalın sahibinin kendi hazırlamış resmidir. Bizde de eğer video videolara tıklarsanız ya da ana sayfada ana sayfada da gözüküyor. Videolarda da gözüküyor. Videolara tıkladığınız zaman ana sayfa videolarda gözüküyor. Üstte Osmanlı padişahlarını gö- göreceksinizdir. Bu arada indirdiğim resim, neyse bu, bu kalsın şöyle, kendisi yüklenir. İndirdiğim resim hemen size göstereceğim şimdi. Şuradan YouTube'umuzu açalım. Evet, açalım açalım açalım. İftara çok az kaldı. Son on iki saat kaldı. Ben oruç tutmuyorum. Sahura kalkamamışım. Dün oruç tuttum. Evet, geliyoruz. Buradan kanalımıza gelelim. Evet, görüyorsunuz yukarıda Genç Osman, dördüncü Murat İbrahim, dördüncü Mehmet, ikinci Süleyman, ikinci Ahmet. Görüyorsunuz yukarıda da ikinci Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, üçüncü Mehmet, birinci Ahmet, birinci Mustafa. Bunlar var. Aslında e, biliyorsunuz ki e, Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Süleyman, birinci Beyazıt, Osman Gazi, onlar yukarıdalar. Ben bu fotoğrafı düzenlerken mesela fotoğrafa girelim. İçerik ünitesine girelim. Bu arada bu yükleniyor mu? Evet, yüklenmeye başlamış. Hemen gelelim. Biz bu, ben buraları keseceğim. Keserim ya. Kesmem ya. Bırak ya. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Mübarek olsun diyorum. Ramazanınız hayırlı hayırlı uğurlu geçsin. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Amin diyoruz. Evet, geldim. Profilimi de değiştireceğim artık ya. Bakın görüyorsunuz. Tamam, değiştirip tıklayalım.
Neyse ben bu e, seçerken yukarıda Fatih Sultan Mehmet de vardı. O yukarı çıkmak istedim. E, YouTube beni çıkartmadı nedense. Yukarı çıkmak istedim. Burada yukarıda asıl Osmanlı'nın en iyileri var. Ah, dördüncü Murat da iyi vardı. Çıkmak istedim. Çıkmak istedim. Bu arada İbrahim'den sonra aslında İbrahim de dahil bütün e, sonraki padişahlar Osmanlı'nın çöküş nedeni olmuştur. dördüncü Murat'tan dördüncü Murat da sayılır. Öbürleri en iyileridir. Aslında birinci Ahmet, birinci Mustafa, üçüncü Ahmet Mehmet de onlar da kötüleştirmiştir. İkinci Beyazıt birazcık kötüleştirdi. Neyse tarih konusuna gireyim. Tarih konusuna sonra anlatacağız. Abone olmayı unutmayın. Abone. Yani e, yukarı çıkmak istedim arkadaşlar. Yukarıda Fatih Sultan Mehmetler vardı. YouTube beni çıkartmadı. Çıkart, çıkmak istiyorum, çıkmak istiyorum. Çıkartmadı. En yüksekliği buymuş. Çıkmak istiyorum yukarıda Fatih Sultan Mehmetler. Birinci Beyazıt. Beyazıt. Beyazıt değil. Beyazıt. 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 Beyazıtlar, Osman Gaziler vardı. YouTube beni çıkartmadı. Şimdi YouTube'a bir şey söyleyeceğim. Hiç söylemiyorum. YouTube beni yukarı çıkartmadığı için böyle oldu. Aslında yukarıda yukarıya da çıkart, çıkmak istedim. Olmadı. Burada Osmanlı'nın Genç Osmanlı'lar dördüncü Murat hariç İbrahim, Mehmet, Süleyman, Ahmet ama ikinci Mehmet, ikinci Ahmet, dördüncü Mehmet. Yani bunlar çöküş nedeni olduğu için ben bunları görmek istemedim ama gene de böyle oluyor. Ben yukarı çıkamadığım için bunlar gözüküyor. Evet, Blender'ımız indiriliyor. İndirdikten sonra finish'e basarak ee, şeye gireceksiniz. Blender'ınıza gireceksiniz. Blender'ınıza gireceksiniz. Ve girdiğinizde size ayarları soracaktır. Bu arada dark değil, light, light değil, dark'ta kullanın. Light da çok kötü. Ve e, siz left right diyecek. Siz e, size left left seçili olacak. Right'ı seçmeyin, right'ı seçmeyin, left'i seçin arkadaşlar. Öyle kalsın. E, İngilizce mi Türkçe mi? Türkçe'ye çevirmeyin, İngilizce'ye çevirin, daha iyi olur sizin için. Hem İngilizce öğrenmenizi kolaylaştırır.
Hem de e, Türkçe'de mesela bütün kullanan Blender kişileri Türklerde Türkler bütün kullan, kullan, Blender kullanan Türkler de İngilizce seçti. Çünkü neden? Bağ hangi Türkçesini de mesela İngilizcesini diyorsunuz. Türkçesindeki bağ hangisi bilemezsiniz. O yüzden ona tıklayacaksınız. Ben burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.